Quantum computer memory is notoriously susceptible to any interference from the outside environment.
Kuantum bilişim uzun zamandır teknolojinin bir sonraki büyük sıçraması olarak görülüyor. Evreni anlama ve onunla etkileşim kurma biçimimizi kökten değiştirebilecek bir alan olarak kabul ediliyor. Kuantum mekaniği süperpozisyon, dolanıklık ve kuantum tünelleme gibi olağanüstü fenomenlere izin verdiğinden araştırmacılar kuantum bilgisayarlar üzerinde yıllardır durmaksızın çalışıyor. Bu bilgisayarlar klasik bilgisayarların asla çözemeyeceği problemleri çözme potansiyeline sahip. Ancak bu yeni sınırlarla birlikte yeni riskler ve tehlikeler de ortaya çıkıyor. Dünyaca ünlü fizikçi Brian Cox, Microsoft'un kuantum çip projesiyle ilgili korkutucu bir keşiften bahsederek bilim dünyasını sarsan açıklamalarda bulundu. Cox'a göre bu keşif beklenenden çok daha tehlikeli olabilir ve etkilerini ancak yeni yeni kavramaya başlıyoruz. Peki bu korkutucu keşif nedir ve kuantum bilişimin geleceği için ne anlama geliyor? Gelin bu konuyu daha derinlemesine inceleyelim ve olası sonuçlarını ele alalım. Kuantum bilişimdeki büyük sıçrama. Bu ürkütücü keşfi anlamadan önce kuantum bilişimin temel prensiplerini kavramak önemlidir. Klasik bilgisayarlar bilgiyi sıfır ve birlerden oluşan ikili sistemde binary işleyerek çalışır. Ancak kuantum bilgisayarlar kuantum bitleri, qubitler kullanarak bilgi işler. Qubitlerin en büyük özelliği süperpozisyon sayesinde aynı anda birden fazla durumda bulunabilmeleridir. Bu durum kuantum bilgisayarların muazzam veri kümelerini aynı anda işleyebilmesini ve klasik sistemlere kıyasla çok daha karmaşık hesaplamaları katlanarak daha hızlı yapabilmesini sağlar. Kuantum bilişimin bir diğer kritik unsuru kuantum dolanıklığıdır. Dolanıklık iki veya daha fazla kubitin birbirine bağlı hale gelmesi anlamına gelir. Bir kubitin durumu değiştirildiğinde diğer kubitin durumu anında değişir, üstelik aralarındaki mesafe ne kadar olursa olsun. Bu özellik kuantum bilgisayarların klasik makinelerden çok daha verimli işlem yapabilmesini sağlayabilir. Teknoloji devlerinden biri olan Microsoft birçok şirket gibi kuantum bilişim araştırmalarına büyük yatırımlar yapıyor. Ancak şirket rakiplerinden farklı bir yaklaşım benimsedi. Çoğu araştırma ekibi süper iletken kubitler veya hapsedilmiş iyonlar üzerine çalışırken Microsoft topolojik kubitler geliştirmeye odaklandı. Topolojik kubitlerin özelliği teorik olarak daha kararlı olmaları ve hata oranlarının düşük olmasıdır. Çünkü kuantum bilişimdeki en büyük zorluklardan biri dekoherans sorunudur.
Dekoherans, kubitlerin dış ortamın etkisiyle kuantum özelliklerini kaybetmesi durumudur. Bu, hesaplamalarda ciddi hatalara yol açar. Microsoft'un amacı topolojik kubitler sayesinde bu sorunun üstesinden gelmek ve daha güvenilir kuantum bilgisayarlar üretmekti. Fakat Brian Cox'un ortaya attığı şok edici keşif, Microsoft'un çalışmaları sırasında hiç beklenmedik karanlık bir gerçeği açığa çıkardı. Brian Cox'un korkutucu keşfi peki? Brian Cox'un korkutucu olarak tanımladığı keşif tam olarak neydi? Cox'a göre Microsoft'un kuantum çipi üzerinde yaptığı çalışmalar sırasında elde ettiği buluş, başlangıçta umut verici görünse de beklenmedik ve çok daha tehlikeli bir gerçeği ortaya çıkardı. Şirket, topolojik kubitleri stabilize etmek için yaptığı deneyler sırasında kuantum sistemlerinin doğasında daha önce fark edilmeyen bir sorun keşfetti. Bu sorun sadece teknolojiyi değil, tüm dünyayı etkileyebilecek sonuçlara sahip olabilir. Brian Cox, bu keşfin evrenle ilgili bildiğimiz her şeyi temelden değiştirebileceğini ifade etti. Microsoft araştırmacıları kararlı kubitler oluşturmaya çalışırken farkında olmadan kontrol edilemeyen kuantum durumlarıyla karşılaştılar. Bu kontrolsüz kuantum durumları yalnızca hesaplama sistemlerinde değil, çok daha geniş kapsamda kaosa yol açabilir. Cox, kuantum sistemlerinin önceden tahmin edilenden çok daha öngörülemez olduğunu belirtti. Eğer kuantum bilgisayarlar dikkatlice kontrol edilmezse geri dönüşü olmayan sonuçlara yol açabilecek istikrarsız kuantum durumları yaratabilirler. En büyük endişelerden biri kuantum geri besleme döngüleri, quantum feedback loops ile ilgili. Bu teoriye göre kuantum durumları kontrolsüz bir şekilde büyümeye başladığında sistemin dengesi bozulabilir. Eğer bir kuantum bilgisayar böyle bir döngüye girerse bu durum yalnızca kuantum işlemcileri değil, onlarla etkileşime giren klasik sistemleri de çökertme potansiyeline sahiptir. Brian Cox, bu tür belirsizliklerin teorik olmaktan çıkıp gerçek bir tehdit haline gelebileceğini vurguluyor. Çünkü kuantum sistemleri klasik sistemlerden tamamen farklı çalıştığı için küçük bir kuantum dalgalanmasının bile büyük sonuçlar doğurabileceğini belirtiyor. Bu keşif kuantum bilgisayarların gerçekten güvenli olup olmadığı sorusunu da beraberinde getiriyor. Eğer Cox'un endişeleri haklıysa kuantum tehdidi gerçekten tehlikeli olabilir mi?
Brian Cox'un ifadelerine göre kuantum bilgisayarlar hem son derece güçlü hem de korkutucu derecede tehlikeli olabilir. Peki kuantum tehdidi gerçekten bir risk mi? Kuantum bilgisayarlarının dünyamız için gerçek bir tehdit oluşturabileceği fikri bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi görünebilir. Ancak bu teknolojinin gelişimiyle birlikte doğabilecek olası sonuçları göz önünde bulundurmak çok önemli. Kuantum sistemlerinin kontrolden çıkması aşırı uç bir senaryo gibi gelebilir fakat bu tür bir olayın doğurabileceği sonuçlar konunun ciddi şekilde ele alınmasını gerektiriyor. Kontrolsüz kuantum geri besleme döngüleri, eğer kuantum geri besleme döngüleri gerçekten varsa, kuantum sistemleri belirli bir karmaşıklık seviyesine ulaştığında kontrolsüz bir şekilde yayılabilir. Teorik olarak bu durum kuantum bilgisayarların öngörülemeyen bir şekilde davranmasına, hatalı hesaplamalar üretmesine, hatta çalıştıkları donanıma fiziksel zarar vermesine yol açabilir. Kuantum sistemleri büyüdükçe ve ölçeklendirildikçe onları kontrol altında tutmak giderek daha zor hale geliyor. Hata yayılımı ve felaket senaryoları. Kuantum bilişimin en büyük avantajlarından biri son derece karmaşık hesaplamaları olağanüstü bir hızda gerçekleştirebilme yeteneğidir. Ancak kuantum sistemleri hatalı çalıştığında hatalar öngörülemeyen şekillerde yayılabilir. Özellikle milyonlarca veya milyarlarca kübite sahip bir sistemde küçük bir hata bile tüm programın çökmesine veya beklenmedik şekilde davranmasına neden olabilir. Bu tür bir durum finansal sistemlerden ulusal güvenlik altyapısına kadar her şeyi etkileyebilir. Eğer kuantum bilgisayarlar kritik alanlarda kullanılırsa bu potansiyel olarak felaketle sonuçlanabilecek bir risk oluşturabilir. Şifreleme üzerindeki etkisi, dijital güvenlik tehlikede mi? Kuantum bilişim mevcut şifreleme standartlarını da tehdit ediyor. Bugün yaygın olarak kullanılan açık anahtarlı şifreleme yöntemleri büyük sayıların çarpanlarına ayrılmasının zorluğuna dayalıdır. Ancak Shor'un algoritması gibi kuantum hesaplama teknikleri bu şifreleme yöntemlerini kırabilecek güce sahiptir. Eğer kuantum bilgisayarlar yeterince güçlü hale gelirse dünya genelinde hassas verileri koruyan şifreleme sistemleri geçersiz hale gelebilir. Bu, kişisel bilgilerden devlet sırlarına kadar büyük miktarda özel ve gizli verinin açığa çıkması anlamına gelir. Toplumsal ve ekonomik etkiler, kuantum bilgisayarlar geliştikçe ekonomi ve toplum üzerinde derin etkiler yaratabilirler.
Finans sektöründe kuantum hesaplamaları optimizasyon süreçlerini hızlandırabilir, sağlık alanında ilaç keşifleri için moleküler simülasyonları büyük ölçüde ilerletebilir. Lojistik ve yapay zeka alanlarında daha verimli sistemler geliştirilmesine olanak tanıyabilir. Ancak bu devrim niteliğindeki ilerleme bazı sektörleri kökten değiştirebilir. Geleneksel işlerin yok olması ve yeni düzenleyici zorlukların ortaya çıkması kaçınılmaz olabilir. Özellikle kuantum destekli yapay zeka, otomasyon ve karar alma süreçlerinde etik sorunlar doğurabilir. Kim sorumlu olacak? Bu teknolojiyi nasıl kontrol edeceğiz? Microsoft'un kuantum çipi keşfi neden önemli? Microsoft'un kuantum çipiyle ilgili yaptığı atılım sadece teknolojik bir yenilik olarak görülmemeli. Bu keşif, kuantum teknolojisinin toplumla nasıl bütünleşeceği konusunda önemli soruları gündeme getiriyor. Teknolojik ilerlemeler genellikle etik ve düzenleyici çerçevelerden daha hızlı ilerlediği için kuantum bilişim bu konuda en büyük sorunlardan biri olarak öne çıkıyor. Brian Cox'un uyarıları, Microsoft'un yaptığı keşifle birlikte bu tür gelişmelerin sonuçlarını tam olarak anlamadan hareket etmenin risklerini ortaya koyuyor. Kuantum sistemleri günlük yaşantımıza entegre oldukça yanlış kullanımı veya beklenmedik etkileri önlemek için doğru önlemleri almamız şart. Bu yüzden kuantum bilişimin sonuçlarını tam olarak anlamasak bile bu teknolojiye dikkatle ve sorumluluk bilinciyle yaklaşmalıyız. Geleceğe yönelik adımlar, endişeleri gidermek. Microsoft'un keşfi potansiyel bir kuantum felaketi olasılığı ile ilgili endişeleri artırmış olabilir ancak bu sorunların çözülmesi imkansız değil. Her yeni teknoloji gibi kuantum bilişimin de hem faydaları hem de riskleri var. Burada önemli olan bu riskleri yöneterek ilerlemek. Bilim insanları kuantum hatalarının düzeltilmesi konusunda büyük ilerlemeler kaydediyor. Örneğin kuantum hata düzeltme, Quantum Error Correction alanında geliştirilen yeni algoritmalar kuantum bilgisayarların daha güvenilir çalışmasını sağlamak için önemli bir adım. Ayrıca Microsoft, Google ve IBM gibi şirketler kuantum teknolojisinin olası zararlarını en aza indirmenin yollarını araştırıyor. Ancak bu yeterli mi?
Brian Cox'un uyarıları göz önüne alındığında kuantum bilişim konusunda daha dikkatli olmamız gerektiği açık. Gelecek, kuantum bilgisayarların nasıl kullanılacağını belirleme sürecinde vereceğimiz kararlarla şekillen. Kuantum tehdidinin derinleşmesi, kuantum bilişimin gizli tehlikeleri, kuantum bilişimdeki geri besleme döngüleri ve diğer öngörülemez kuantum fenomenleri bilim dünyasında giderek daha fazla endişe yaratıyor. Düzenleyici çerçeveler açısından bakıldığında hükümetlerin ve kuruluşların kuantum bilişimin gelişimini ve kullanımını denetlemek için yeni düzenlemeler oluşturması kritik bir öneme sahip olacak. Bu süreç yenilik ihtiyacı ile güvenlik ve emniyet ihtiyacı arasındaki hassas dengeyi sağlamayı gerektiriyor. Kuantum bilişim sanayi devrimlerini yeniden şekillendirecek bir potansiyele sahip. Ancak aynı zamanda küresel ekonomileri ve güvenlik sistemlerini de alt üst edebilir. Eğer dikkatli bir şekilde yönetilmezse bu yeni teknoloji sadece fırsatlar değil, büyük tehditler de barındırabilir. Brian Cox'un açıklamalarında belirttiği gibi Microsoft'un keşfi kuantum bilişim yolculuğunun sadece bir adımı. Bu keşif ürkütücü olsa da aynı zamanda kuantum dünyasının ne kadar karmaşık ve güçlü olduğunu hatırlatan bir işaret. İnsanlık bu alanı yeni yeni anlamaya başlıyor ve bu keşif bilim insanlarını, hükümetleri ve teknoloji şirketlerini bir araya gelerek kuantum teknolojisini dikkatli ve sorumlu bir şekilde yönetmeye çağırıyor. Brian Cox'un uyarısı, kuantum geleceği ve potansiyel tehlikeler. Brian Cox'un Microsoft'un kuantum çipi projesiyle ilgili korkutucu keşif hakkında yaptığı açıklamalar, kuantum bilişimin ne kadar büyük bir güç ve aynı zamanda ne kadar büyük bir tehdit taşıdığını bize hatırlatıyor. Bu keşif rahatsız edici olsa da aynı zamanda teknolojinin geleceği ve bizi bekleyen zorluklara dair önemli ipuçları veriyor. Kuantum bilişim dünyanın en karmaşık problemlerini çözme vaadiyle ortaya çıkıyor. Ancak aynı zamanda kontrol, güvenlik ve bu yeni sınırın getirdiği riskler konusunda ciddi sorular doğuruyor. İnsanlık kuantum çağında ilerlerken dikkatli hareket etmek zorunda. Bu güçlü teknolojiyi nasıl yönettiğimiz ve potansiyel riskleri nasıl minimize ettiğimiz kuantum bilişimin dünyamız üzerindeki etkisini belirleyecek. Microsoft'un keşfi kuantum bilişimin sonu değil. Tam tersine bu yeni çağın başlangıcı ve bu yeni çağda nasıl ilerleyeceğimiz, geleceğimizi şekillendirecek. Kuantum tehdidinin derinleşmesi, kuantum bilişimin getirdiği gizli tehlikeleri daha derinlemesine inceledikçe bu teknolojinin hızlı ilerleyişinin hem büyüleyici hem de ürkütücü olduğu ortaya çıkıyor.
Brian Cox, Microsoft'un kuantum çipi ile yaptığı keşfin korkutucu doğasından bahsederken sadece kuantum mekaniği açısından bir atılımdan söz etmiyordu. Aynı zamanda teknoloji, güvenlik ve hatta gerçekliğin temel yapısına dair anlayışımızı kökten değiştirebilecek bir olgudan bahsediyordu. Bu bölümde kuantum bilişimle ilgili spesifik riskleri daha ayrıntılı bir şekilde inceleyecek ve Brian Cox'un uyarılarının neden göz ardı edilemeyeceğini açıklayacağız. Çift taraflı bir kılıç. Kuantum bilişimde paradoks. Kuantum bilişimin doğası büyük bir paradoks barındırıyor. Bu teknoloji muazzam hesaplama gücünün kilidini açma vaadi taşıyor ancak yanlış kullanıldığında veya yanlış anlaşıldığında çok büyük sonuçlar doğurabilir. Klasik bilgisayarlar sadece sıfır ve birlerle işlem yaparken kuantum bilgisayarlar süperpozisyon sayesinde aynı anda birden fazla durumda var olabilir. Bu, kuantum bilgisayarların aynı anda birçok hesaplama yapmasına olanak tanır ve klasik bilgisayarların binlerce yılda çözemeyeceği problemleri saniyeler içinde çözebilir. Ancak bu kadar güçlü bir teknoloji aynı zamanda öngörülemez sonuçlar doğurabilir. Klasik bilgisayarlarda bilgi akışı belirli devreler üzerinden tahmin edilebilir bir şekilde ilerlerken kuantum bilgisayarlar olasılıksal bir sistem üzerine kurulu olduğundan öngörülmesi ve kontrol edilmesi daha zordur. Brian Cox'un da belirttiği gibi bu beklenmedik davranışlar sadece şaşırtıcı sonuçlar doğurmakla kalmayıp aynı zamanda potansiyel olarak tehlikeli durumlara da yol açabilir. Kilit keşif, öngörülemeyen kuantum istikrarsızlığı. Brian Cox'un bahsettiği korkutucu keşif, Microsoft'un kuantum ekibinin çalışmalarında fark ettiği kritik bir gerçeğe dayanıyor. Ekip, kuantum çiplerinde kararlı kubitler geliştirmek için çalışırken kuantum sistemlerinin doğasında var olan çok daha büyük bir sorunu fark etti. Microsoft, topolojik kubitler kullanarak kuantum dekoheransının çevresel etkileşimlerin kuantum durumlarını bozması önüne geçmeyi hedefliyordu. Dekoherans, kuantum sistemlerinin çevresiyle etkileşime girerek kuantum özelliklerini kaybetmesine ve klasik bilgisayarlar gibi davranmasına neden olan bir olgudur. Topolojik kubitler teorik olarak bu soruna karşı çok daha dayanıklı olmalıydı. Ancak Microsoft ekibi bu kubitleri stabilize etmeye çalışırken farkında olmadan çok daha büyük bir gerçeği açığa çıkardı. Kuantum durumlarının kırılganlığı, istenmeyen kuantum dolanıklıklarına ve kontrol edilemeyen geri besleme döngülerine yol açabilir. Bu sadece teknik bir zorluk değil, Kuantum geleceği, büyük güç, büyük sorumluluk. Microsoft'un keşfi, kuantum bilişimin sadece bir teknolojik atılım olmadığını, aynı zamanda büyük riskler de taşıyan bir alan olduğunu ortaya koyuyor. Kuantum bilgisayarlar dünyanın en karmaşık problemlerini çözme potansiyeline sahip olabilir. Ancak aynı zamanda kontrolsüz bırakıldığında önceden tahmin edilemeyen ve belki de geri dönülemez etkilere yol açabilecek bir güç barındırıyorlar. Bu yüzden Brian Cox'un uyarıları göz ardı edilmemeli. Bilim insanları, hükümetler ve teknoloji şirketleri bu gelişen teknolojiyi dikkatli bir şekilde yönetmek zorunda. Çünkü kuantum çağında nasıl ilerlediğimiz dünyamızın geleceğini şekillendirecek. Bu sadece bir keşif değil, bir uyarı. Şimdi asıl soru şu: İnsanlık bu muazzam gücü nasıl yönetecek? Gelecek bu soruya vereceğimiz cevaplarla belirlenecek. Kuantum bilişimin gizemleri ve gelecekte bizi bekleyen yenilikler hakkında daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın.